Işıl, ne yapıyorsun?
Tabletimden oyun oynuyorum.
Hmm, bakayım.
Dur. Bunu bile yaptım böyle.
Aa, çok güzel. Ama değişik yani, bu bir giydirme oyunu galiba, değil mi?
Evet, ben bu oyunu çok seviyorum.
Hmm, anladım.
Ve daha bugün yeni yükledik.
Hmm. Işıl, gözlerine bakabilir miyim? Gözlerin çok kötü olmuş. Sen çok mu baktın bugün?
Yok.
Bence baktın. Hadi senle zeka oyunu oynayalım mı?
Hayır. Hayır.
Işıl, bak sana ne getirdim. Belki seversin. Ve e, benimle oynamak istersin.
Severim.
Oynayalım mı?
Oynayalım.
Tamam. Hadi o zaman oynamaya başlayalım.
Ama önce bunu on ikinci seviyeye getirelim. Ne? Yoksa üç mü?
Evet arkadaşlar, çok güzel şekiller var burada. Ve biz bu şekillerle e, tamamını bu ne denir ona bilmiyorum ama bunu yapmaya çalışacağız. Bakarak yapalım mı Işıl? Çünkü ben aklımda daha önce de denedim, aklımda hiç yapamıyorum.
Bakarak. on ikinci on ikinci seviyeye getirelim. Buna bakarak yapıyorum. Ben burasını yaptım.
Tamam, şöyle koyalım, arkadaşlar da görsün. Ay. Evet, böyle koyduk.
Önce bunu buraya galiba.
Evet, onu oraya koyuyoruz. Sonra e, şurada bir tane mor bir şey var. Onu bulayım. Heh, burada kırmızı olarak var.
Hmm.
Evet, Işıl yapmaya başlıyor. E, sonra şu var.
Bakarak.
Şu da, şunu da koyayım ben. Şöyle burada olacak.
Ama onu farklı renklerde yapmışlar. Biz bu renk.
Evet, devam ediyoruz.
Hmm, acaba hangi parça? Şimdi de.
Şuraya bir göstereyim bakayım. Ee, şöyle bir parça var galiba. Yok, bu, o değil.
Bu parça kayıp.
<laughs> Yok, hayır. O parça kayıp değil. Burada.
Ah, hmm.
Bu da değil. Aa,
Bu parça galiba bize ait.
bir dakika, bulamadım parçayı. Bu da değil. Bu da değil. Ee, neyse biz diğer yerlerini yapmaya çalışalım.
Bu arkadaşlar bakın, bakın bu da buraya.
Sonra ee, bunu da hmm, şöyle mi koyuyorlar?
Hmm.
Şöyle mi acaba? Bence böyle.
Hayır hayır, uzun çubuğu ver biraz ver.
Tamam.
Uzun çubuğu buraya koyuyoruz.
Hı hı.
Sonra Sonra bunu da onun
Ee, daha sonrasında bir dakika Işıl, sen
yanına koyacağız galiba.
hayır şöyle olacak. Bak bunu şimdi böyle koydun ya, ben nasıl koydum? Evet böyleydi.
Hı hı.
Sonra e, bunu da bir böyle bir yerlere koy. Nereye koysam? Aa,
Hayır, buna buna alsın. Lütfen bunu alalım.
şöyle duracak bu arkadaşlar.
Ama burada bir tane delik oluyor o zaman. Tamam, ters mi? Yok, ters değil. Hmm, galiba
Burada nasıl yapıldığını gösteriyor az çok. Ve biz de Işıl'la beraber buradan bakıyoruz. Evet, devam ediyoruz yapmaya. Işıl şöyle
böyle.
diğer taraftan dene. Şöyle. Neden yapamadık burayı?
Çünkü o var.
Aa.
Ve bu da doğru.
Buradan bir bakayım. Nasıl? Ee, bir dakika. Aa. Ha şöyle.
Hı
Ama yok, olmuyor.
hı.
Bir sıkıntı var.
Bu parça buraya ait ama.
Ama bu buraya ait değil galiba. O yüzden böyle koyalım.
Hayır ama bak resme göre böyle. Ben mi ters koydum?
Şöyle yapsak mı acaba?
Dur, dur, dur. Bence bu hmm, galiba hmm, bu böyle. Bu böyle galiba.
Evet. Ee, sonra
Ters koymuşum ben bunu.
biz nedense yapamadık Işıl'la.
Zor. Annem nasıl yaptı bilemiyorum ona bakarak.
Evet, anne çok güzel yapmıştı. Sadece iki parçamız mı kaldı?
Evet.
O zaman biz bayağı yanlış yaptık. Aa, bir dakika, arkasında mı var? Arkası. Arkası böyle.
Hı hı.
Bilmiyorum yani. Neyse.
Aa, önce hangi parçalarla başlayalım?
Evet arkadaşlar, şimdi biz Işıl'la döktük ve tekrardan yapmaya başlıyoruz. Değil mi Işıl?
Hı hı. Bakarak en baştan.
Şimdi tek tek bakarak yapacağız.
Ama önce üçüncü seviye.
İlk önce bunu koyuyorum.
Ama önce üçüncü seviyeyi yapalım.
Tamam. İlk önce şu parçamızı buraya koyacağım. Şu şekilde.
Hayır abla. Bak buraya koyalım.
Neden?
Üçüncü, çünkü üçüncü seviyeyi yapalım.
Yok yok, üçüncü seviye yapmayalım.
O zaman on iki.
Bunun gibi. Yok, şöyle dursun. Neyse, böyle kalsın bu. Şimdi ee, yok, bu oraya değil Işıl, yok. Bu hmm, buraya koyacağım bunu. Değil mi?
Bu bir. Bunu hangi böyle yapa yapa böyle hangi hangi seviyeye gittiğimizi gösteriyor böyle.
Nereye koyalım seviyemizi?
Hmm. Seviyemizi üç.
Buraya. Tamam.
Hem çok kolay olur o zaman da.
Bunu koydum. İşte şunu görebiliyor musun? Şu mavi olan şey, mavi var ya burada. Evet, teşekkür ederim.
Mario'nun silyeni gibi. Mario'nun şapkasındaki gibi değil mi?
Bu biraz daha uzun olması gerekmiyor mu?
Orada onu uzun gibi göstermişler.
Ha tamam, buldum. Buldum. Hayır, buydu. Bu. Şu. Evet. Ee, arkadaşlar şimdi bunu böyle bu şekilde koyuyoruz. Işıl sen ne yapıyor musun?
Hmm. Bence bu da buraya dedim buraya.
Sen de e, bunu böyle koy. Neyse ben koydum.
Abla bak bu da burayaymış.
Evet. Şu an güzel gidiyoruz.
Evet.
Hmm. Bunu da şöyle koy. İşte bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa. Burası böyle oldu.
Alalım bunu. Evet.
Bayağı uğraştırıyor bu oyun bizi ya. Gerçekten değil mi Işıl?
Hı hı. Yani parçalarımız bitmek üzere abla. Bu dört, bu üç, bu üç parçayla ne yapalım?
Neyse artık. Hmm, bir şey yapamıyoruz.
Bu parçalar.
Gerçekten olmuyor.
Evet, anne nasıl yapmış?
Bir şekilde yapmış anne artık nasıl yaptıysa. Şöyle olsun. Ee,
Abla şey,
ay telefon elimden düşecek.
e, bir tane sarı çubuk var. Onu onu şuraya koyarsak belki olur.
Aa evet, belki olur. O çubuk ha buradaymış, buldum.
Hmm. Bunu buraya.
Daha doğrusu sen buldun o sarı çubuğu. Yanlış söyledim. Ee, sonra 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 sonra. İşte sen yap hadi.
Hmm.
<laughs> Ben çekiyorum. Çünkü hiç beceremedim.
Vallahi ben de hiç beceremiyorum.
Evet.
Bu da buraya koy. Tamam, bu burada.
Saatlerce bu video sürebilir ama biz kısa keseceğiz.
Kısa keseceğiz. Sarı çubuk ihtiyacımıza yaramayacak galiba. Çıkartalım.
Arkadaşlar biz buraya kadar minnak böyle çok tatlı yaptık. Değil mi Işıl?
Evet. Arkadaşlar, e, bize çok fazla abone olan kişiler ve like atan kişilere bu tableti vereceğiz.
Ya evet arkadaşlar biz çok tatlı minnak e, bir şekilde yaptık. E, bunun için de uğraştık bayağı değil mi Işıl?
Evet.
E, videomuza beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.